Online oyunlar ve desteklerden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ata. Bugün çok kısa bir yani videonun başına göreceğiniz üzere oyun vereceğim. 3 tane Minecraft Premium hesap, bir tane Call of Duty Black Ops, bir tane de ya bir Windows XP için olan Resident Evil vereceğim. Hangisini istediğinizi bana yazacaksınız. Videonun açıklama kısmına koyduğum formu dolduracaksınız. Kanala abone olacaksınız ve videoyu beğeneceksiniz. Bu kadar. Forumdaki Skype adresinden ben size ulaşacağım. Eğer kazanırsanız. Çekilişin de videosunu çekeceğim. Nasıl çekiliş olduğunu böylece göreceksiniz. Şimdi o kadar. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video kısa oldu ama bunu diyecektim. Bu arada videolarımızın devamı için abone olun ve katılmak için de abone olun. Teşekkürler. Yakında güzel videolarımız da gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Yes.